Herkese merhaba, yeni bir film önerileri videosuyla daha karşınızdayım. Bugün yine sizlere izlediğim binlerce film arasından görece az bilinen farklı farklı türlerde filmlerle geldim. Filmlerle ilgili yorumlarınızı aşağıda belirtmeyi ve gelecek videolarımızı kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. O halde intro girsin ve video başlasın. Modellik ve influencerlık yapan bir çift, milyarder yolcuların tercih ettiği süper lüks bir gemiye davet alır. Zenginlik ve şatafat içindeki gemide seyahat eden yolcular için başlarda her şey yolunda gider. Ancak önce fırtınanın çıkması, ardından da korsan baskını onların keyifli tatilini kabusa çevirir. Yolculuğun sonunda gemideki tüm personel ve misafirler kendilerini hiyerarşinin ve sınıfsal rollerin tekrar yazıldığı bir hayatta kalma oyununun içinde bulur. Ani bir hafıza kaybına neden olan gizemli bir salgının etkisi altındaki distopik bir dünya. Salgına yakalanan bir adam, hafıza kaybı yaşayanların yeni hayatlarına adapte olabilmelerine yardımcı olan bir programa katılır. Bu programda geçmişini unutan insanlara yepyeni bir hayat inşa etmeleri ve yeni anılar biriktirmeleri sağlanır. Elmalar, hayata sıfırdan başlayan bir adamın hikayesi. Caz müzikleri eşliğinde bir İtalya serüveni. Tom Ripley bir gün Dickie isimli bir çocuğu New York'a geri döndürmek adına zengin bir adam tarafından İtalya'ya gönderilir. Sevgilisiyle her şeyden habersiz, huzurlu bir hayat sürmeye çabalayan Dickie, atılacağı maceradan bir haberdir. Yetenekli Bay Ripley ters köşeye yatıran filmlerden. Bir psikiyatrist hastasını intihardan vazgeçirmeye çalışırken bir noktadan sonra gerçekle hayal alemi arasındaki çizgiyi göremez hale gelir. Zihinsel manzaraların şehir manzaralarına karıştığı film halüsinatif bir New York resmi çiziyor. Stay, beyin yakan psikolojik gerilim filmlerinden. Ünlü bir performans sanatçısının bedeninde tuhaf yeni organlar belirmeye başlar. Hızlandırılmış evrim sendromu olarak adlandırılan bir hastalıktan mustarip olan adam bu yeni organlarını ortadan kaldırmayı canlı bir performansa dönüştürür. Müstakbel Suçlar, kışkırtıcı bir bedensel dönüşüm hikayesi. Karı koca ıssız bir adada, orada tanıştıkları eğlence meraklısı tuhaf insanlarla birlikte keyifli bir tatildeyken geçirdikleri korkunç kaza sonucu işledikleri cinayetin bedelini ada kanunları gereği idamla ödemek zorundadır. İdamdan kurtulabilmelerinin tek yolu ise kendilerini klonlatmaktır. Sonsuzluk Havuzu, ruh hastası bir film.
Güney Kore'de terör estiren sadist bir seri katil kovalamacasının yürek parçalayıcı gerçek hikayesinde ipucu dahi bulmakta zorlanan 3 dedektifin katili yakalama umutları giderek azalır. Parazit filminin yönetmeni Bong Joon-ho'dan Cinayet Günlüğü mutlaka izlenmesi gereken unutulmaz bir polisiye başyapıtı. Eşin mi yoksa yarım kalan aşkın mı? Birbirine derinden bağlı iki çocukluk arkadaşı aradan geçen yıllar ve mesafeler sonrası bir araya geldiklerinde aşk ve kader kavramlarıyla yüzleşirken hayatlarını ve geçmişlerini sorgularlar. Past Lives, sevip de kavuşamayanların hikayesi. Tek düze hayatlarından sıkılan 4 lise öğretmeni kandaki alkol oranını hep aynı seviyede tutmanın hayatlarını iyileştireceğine dair bir teoriyi test etmeye karar verir. Böylelikle her sabah işe alkol tüketerek giderler. Bu test zamanla hayatlarını alt üst edecektir. Başrolünde Mads Mikkelsen'ın yer aldığı Danimarka yapımı Kör Kütük, Oscar ödüllü bir film. Bir grup ergen eğlencesine ruh çağırırsa ne olur? Mumyalanmış bir el aracılığıyla ölülerin ruhunu kendi bedenlerine davet eden gençler öforik bir deneyimin hazzına varırlar. Bir dakika içinde eli bırakamazlarsa ruh ebediyen bedene hapsolur ve ona istediğini yaptırır. Daha fazla film listesi için bu kartlara tıklayabilir, videoyu faydalı bulduysanız beğeni bırakmayı ve gelecek videoları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.